Geçen hafta doktorlara destek için ülkenin tamamında bir alkış kampanyası başladı.
Seferberlik var. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Sağlık Bakanımızın efendim şeyiyle, önerisiyle çok da şey buldu.
Seferberlik oldu. Evet, evet. Sağlık Bakanımız
Teşvik buldu. Güzel de oldu.
teşvik buldu. Biz de güzel bir şey yaptık. Gittik onları ziyaret ettik.
Ha.
Pankart astık. Çok motive oldular. Biz çok tebrik aldık bununla ilgili. Özellikle bugün içinde yayınlanmasını rica ettiler. Onu da bir seyredebilir miyiz? Hastane ziyareti ve sonrasında olanlar.
Hocam merhaba. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Başkanımıza özellikle şu pankartı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilgileri, alakaları bizi çok güzel motive ediyor. Halkımıza da sadece sokağa çıkmamalarını öneriyorum.
Hekim olarak da sağ olun. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hem bugünkü anlamlı ziyareti hem de belki görüntüde şey yapacaksınız. Tabi buradan gözüken belediyemizin sağlık çalışanları destek mesajını içeren pankarttı. En önemli şey, lütfen evden çıkmayın. Hasta olduğunuzda belirtileriniz varsa gelin. Lütfen AVM'ler olsun, diğer dış alanlar olsun. Özellikle yaşlılarımızı koruyalım. Her gençte bulaştırıcı bir faktör. Belirtiler vermeden dolaşabiliyorlar. Lütfen yaşlıları koruyalım.
Başta Sağlık Bakanlığı, Bakanımız olmak üzere, başta tabii Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz ve bütün sağlık çalışanları, doktorundan hemşiresinden hizmetçisine kadar Türkiye'de ne kadar çalışan varsa hepsini gönülden kutluyorum. Çünkü bunlar ciddi emek isteyen işler. 7/24 de eskiden, şimdi 0/24. 24 saat ayakta. O yüzden bunu hep beraber bu virüs olayını sağlık çalışanlarımızla birlikte onların sözlerine mutlaka vatandaşlarımızın dikkat etmesi lazım. Onlar ne söylüyorsa aynısını harfiyen yerine getirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Biz belediyemiz olarak, Ümraniye Belediyemiz olarak her zaman yanındayız. Onlarla alakalı zaten fiziki şartlar olsun, ihtiyaçlarda bize düşen bir şey varsa beraberce efendim inşallah beraberce görüşüyoruz, yardımcı oluyoruz kendilerine. Ben çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.